Altıncı sorudayız. Bir yol kenarında ardışık sayılarla numaralandırılmış direkler aşağıda gösterilmiştir. İlk olarak iki numaralı direğe konmuş mavi kuş bir direkten kalkıp her defasında numarası üç fazla olan direğe konarak sağa doğru, yani iki, beş, sekiz diye gidiyor. Bunu şöyle yazarız. üç n artı iki. Başlangıçta n'e sıfır yazdığımızda ikide, bir yazdığımızda beşte şeklinde gidiyor. E, pembe kuş ise bir direkten kalkıp her defasında numarası dört dört az olan direğe konarak sola doğru gidecek. dört yüz yetmiş bir, dört azalt, dört yüz altmış yedi şeklinde gidecek. Yani o da dörder dörder azaldığı için dört yüz yetmiş bir eksi dört K'dır. Bakın K'ya sıfır verdiğinizde ilk başlangıçta dört yüz yetmiş birde, bir verdiğinizde dört yüz altmış yedide şeklinde gidiyor. Bir direkten kalkıp tekrar bir direğe konma işleminde iki kuş da aynı süreyi harcamaktadır. İki kuş harekete aynı anda başladığına göre kuşlar kaç numaralı direğe aynı anda konarlar diye sorulmuş. Yani üç n artı ikiyi dört yüz yetmiş bir eksi dört K'ya e, aynı süre geçmesi lazım. O zaman n ile K birbirine ne olacak? Eşit olduğu anı soruyor. üç x artı iki eşittir dört yüz yetmiş bir eksi dört x. yedi x buradan e, dört yüz altmış dokuz olur. X de buradan altmış yedi olur. Şimdi e, kaç numaralı direğe aynı anda konarlar? X yerine altmış yedi yazarsam altmış yedi çarpı üç artı iki de cevap iki yüz üç A şıkkı olarak bulunur deriz.